Evet arkadaşlar, az önce bir turna tuttuk. Şimdi bunu ait olduğu yere geri göndereceğiz. Şurada.
Göletimizi görüyorsunuz, pislik içinde. Bunu yapan herkese teşekkürler.
Küçük bir turna. İnşallah daha büyüklerini tutarız. Hadi bakalım. Büyü de gel ufaklık. Evet. Darın altına girdi hemen. Hocam bir atış yaptı. Bir tane balık tuttuk. Şimdi bunu geri salıyoruz. Herkese rastgele. Hocam bir balık daha aldı. Şimdi bu balığın salımını gerçekleştiriyoruz. Hep bize de küçük balıklar geliyor ya. İştahlı iyi gidecek bu herhalde. Evet.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve abone olmayı unutmayınız.